Şimdi nereye gideceğiz? Şimdi de Kuveyt'e gideceğiz. Diyeceksiniz ki yani Kuveyt'te ne işimiz var? Yani Türkiye'deki işçilerin durumu bitti de şimdi Kuveyt'te... Hayır, bizim Kuveyt'te çalışan, özel bir firmada çalışan işçilerimiz ve havalimanı inşaatında çalışıyorlardı. Ve işverenle aralarında nasıl bir diyalog geçtiyse artık şu anda geldikleri nokta şu: istifaya zorlanıyoruz diyorlar.
Grevimiz devam ediyor arkadaşlar.
Salgını fırsata çevirip emeğimizi gasp etmeye çalışıyorlar.
Türkiye'den Kuveyt'e çalışmaya giden inşaat işçilerine virüs salgını nedeniyle Türkiye'ye geri gönderilecekleri söylendi. İddiaya göre istifaya zorlandılar, haklarını alamadılar.
Bizden anlaşma yapmadı. Haklarımız hiçbir şekilde verilmedi. Şu an hala siz istifa ettiniz diyorlar, imzaladınız diyorlar. Bizi kendi formenleri istifa ettirdi.
Kuveyt'te bulunan havalimanı inşaat projesinde 300'e yakın işçi arkadaşımız 3 gündür iş bırakma eylemindeler.
Kuveyt Havalimanı inşaatını bir Türk inşaat şirketi üstlendi. 2000 işçi Türkiye'den Kuveyt'e gitti. Koronavirüs tüm dünyaya yayılınca şirket işçilerle tek tek görüştü. İsteyen işçilerin evlerine geri dönebileceğini söyledi.
10 Nisan tarihinde işçilere Covid salgınından dolayı memleketlerine döneceklerini, iş akitlerinin feshedileceğini bildirildi.
Kıdem tazminatımız, ihbar tazminatımız, bayramlarımız, dini ve resmi tatillerimiz hiçbiri verilmedi.
İşçiler haklarını talep etti şirketten ama iddiaya göre sadece çalıştıkları ayın parası ödendi. Tazminat ve fazla mesai ücretlerini istediklerinde ise istifaya zorlandılar.
Şehirden de getirdin, sen getirdin değil mi? Bunları getirirken onlara yanlış, yalan vaatlerde bulundun mu? Yok. Peki. Burada evvelsi gün işi bırakacaksınız, gideceksiniz dedin mi? Evet.
Yüzlerce işçi şirketin Kuveyt'teki merkezinin önünde eyleme başladı. İnşaat firmasındansa Türkiye'ye gönderilenlere haklarının verildiği açıklaması geldi.
Kuveyt kanunları çerçevesinde Türkiye'ye dönmek istediklerini belirtmiş olan 504 Türk işçisinin iş akitleri doğrultusunda tüm alacakları kendilerine ödenmiştir.
Dışarıdan karantina bölgesindeki 1300 işçiyi kampımıza getirdiler ve şu an her an koronavirüsü olma tehlikesindeyiz.
Kuveyt'te kalan işçiler eyleme devam ederken bir eylem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önündeydi. Anadolu yakasına asfalt döken taşeron işçiler bir yıldır maaşlarını alamadıklarını söyledi. Belediye ise ihaleye alan firmaya ödemelerin eksiksiz yapıldığını açıkladı.
Abi ben taşeronun adamıyım. 6 aydır, 7 aydır ben kiramı ödemiyorum.
11 senedir biz ödeme alamıyoruz hiçbir şekilde.
Ve bu yeni yasayla birlikte biliyorsunuz ücretsiz izne